Merhaba arkadaşlar, ipucu bölümüne hoş geldiniz. Bu arada bir AutoCAD'de işinizi kolaylaştıracak ipuçlarını sunacağım bölümler hazırlayacağım. Bununla ilgili hemen ipucu bölümünün ilk dersine başlayalım. İlk olayımız Expert Mode'da. Yani bütün bunları çok iyi biliyorsunuz. Artık bu tool'lara falan ihtiyacınız yok. Ne yapacaksınız? Daha büyük alanda çalışmak istiyorsanız veya o anda çizimlerim daha çok alan kaplasın, daha büyük kullanabileyim ekranı istiyorsanız ekranda bir yere tıklayıp Ctrl 0'a basıyorsunuz. Ve siz komutlarınızla, yani yazabileceğiniz komutlarla line diyelim, Enter'a basıp çizelim veya circle diyelim, C Enter. Şöyle artık ekranı daha büyük kullanabildiğinizi göreceksiniz. Tekrar her şeyin geri gelmesini istiyorsanız Ctrl 0 yapın, tekrar Ctrl ve 0 tuşlarına birlikte basın ve tekrar her şeyin geri geldiğini görün. Gelelim ikinci ipucumuza. Arkadaşlar diyelim ki komut satırını kullanmayacaksınız. Ctrl 9 diyoruz. Ctrl ve 9 tuşuna basıyoruz. Şunu soruyor. Komut satırını gerçekten kapatmak istiyor musun? Çünkü komut satırını kapatmak pek fazla kullanılan bir seçenek değil. Evet diyorum ve komut satırım artık alttan kalkıyor ve gidiyor. Komut satırımı tekrar açmak istiyorsam tekrar Ctrl 9 diyorum ve geliyor. Bunun diğer yolu command yazarsınız. Command line'dır bakın. Command line hide dersen kapatır. Tekrar command line yazdığınızda enter deyin, tekrar geri gelir. Bu da geri getirip saklamanın yoludur. Bir özellik daha göstereyim. Üçüncü ipucumuz. Diyelim ki buradaki alanda bakın dosya kapakları görünüyor. Yani yeni bir şey açtığımda şuradaki artı simgesine tıklıyorum ve açıyorum. Ama bu dikkat ederseniz ekranınızda biraz yer kaplıyor. Yani şurada biraz yer kaplıyor. Zaten şerit menünün çok fazla büyük olduğunu düşünen arkadaşlarımız var. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gelip buradaki şu bölümü kapatmak istiyorsunuz. Şu aradaki bölümü kapatmak istiyorsunuz. Şunu yapın. Hemen komut satırına file, file tab, close yazın. Bakın file tab close dediğimizde tıkladığımda üstteki bölümün gittiğini görüyorum. Ve böylece daha büyük bir çalışma alanı bana sağlıyor. Bunun aslında çok fazla durmasına gerek yok. Çünkü neden? Yeni bir sayfa açacaksak şuradan new diyerek açabiliriz. Şablonlarımız yine şurada görünür. AutoCAD ISO şablonunu istiyorsanız open dersiniz ve yeni bir sayfa karşınıza çıkar. Bakın şöyle çizeyim. Bu benim şu anki kullanmakta olduğum sayfam. Window bölümüne geldiğimde bakın 3 tane sayfam varmış şu anda açıkta olan. İlk etapta kaç tane sayfam olduğunu göremeyebilirim. Ama bakın buradan sayfaların arasında geçiş yapabilirim.
Peki tekrar eski haline getirmek istiyorum diyorsanız File Tab dersiniz ve Enter'a basarsanız şöyle tekrar burada görüneceğini görürsünüz. Şimdi bunların hepsini kapatalım. File Tab menüsünün birazcık yer kapladığı aşikar arkadaşlar. Start bölümünde, Templates bölümünde şurada demin girdiğim bölüm burada normalde şu seçili olduğu için her Start Drawing'e bastığımda veya her artıya bastığımda buradan o templates'i seçiyor. Şunun ne farkı var peki? Şöyle basayım. Şunun ne farkı var peki? Buna tıkladığımda buradan aynı şeyi seçebiliyor. Zaten AutoCAD ISO seçili olarak burada göründüğü için Open dediğimde yine aynı işlemi yapmış oluyor. Bu da File Tab seçeneğini açıp kapatmanın yolu arkadaşlar. Gelelim dördüncü ipucumuza. Diyelim ki buradaki Draw, Modify, Annotation, Layer, Block, More Properties buradaki isimleri kaldırmak istedim. Bunların da biraz yer kapladığını düşünüyorum. O zaman sağ tıklayıp gelip buradan Show Panel Titles'a tıkladığınızda bakın boş bir yere gelin şerit menüde ve sağ tıklayın. Show Panel Titles'a tıklayıp tikini kaldırın. O zaman burada isimlerin kalktığını göreceksiniz. Ve bu isimler yerine şöyle üzerine biraz geldiğinizde ön izlemede yine de bu isimlerin göründüğünü, Modify menüsü, Annotation menüsü ve diğer menülerin blok menüsü. Bakın kaç tane menü varsa zaten üzerine biraz geldiğimde şu tikin üzerine geldiğimde göründüğünü göreceksiniz. Zaten buradan da diğer seçeneklerine, şu alt seçeneklerine buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi ben bunu tekrar açacağım. Daha şu anda öğrenme aşamasında olduğunuz için niye hocanın ekranı farklı, benim ekranım ondan farklı diye düşünmeyesiniz diye ben bunu tekrar açacağım. Show Panel Titles diyorum. Gördüğünüz gibi arada bir böyle ipuçları size sunacağım. Bu ipuçlarını değerlendirmek ve hayatınızda, AutoCAD hayatınızda kullanmak size kalmış. Başka bir ipucu dersinde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.